Abi burada dursana.
Of bak ne güzel.
Abi konuşmayın.
Ya kapıyı ne yok?
Odur bak aşağıdalar.
Gel gel buraya Savaş abi, buraya gel. Bak hepsi oldu burada.
Hani bir kısım da şimdi bu üstte kaldı ya. Siz kapıları örtmeseniz tamamdır.
Ha, nerede?
Aa, budur bak. Bak bu. Ha?
Ben örtmedim abi kapıyı.
Nerede ha?
Gittiler aşağı.
O kapıyı kim örttüyse o gönderdi ya. Kapıyı kim örttüyse.
Alo.
Karşıya çıkmazlar mı acaba?
Elazığ'da değilim.
Herhalde bir kısmı da yukarıda kaldı ha.
Yukarıda kaldı ha.
İl dışındayım.
Kim kapıyı örttü? Ya.
Gitti ki be.
Yo, ben il dışındayım, ne iş Yoksa sana
O dereye indiler ama orada kaldılar.
Şimdi iniyorlar oraya suya. Bak oraya su içmeye inecekler abi.
E valla oraya geldiler.
Ya keçileri.
Müsait değilim.
Bak su var orada.
Oraya su içmeye.
Arkadaşlar burası Karakoçan
Suya gitmişler. Vey.
Golan kaplıcalar.
Golan kaplıcaları. Bu Palu çekimlerimizden sonra kaplıcalara gidelim dedik.
Sana hangisi lazım?
Burada dağ keçileri bir kısım yukarıdan aşağı doğru indi. Bu dereden şuraya aşağıya su içmeye gidecekler. Belki orada yakalayabiliriz. Arkadaşlar bakın şimdi size çok enteresan bir yer göstereceğim. Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar burası, bu gördüğünüz yer gece karanlık ama bakın şu hemen şurası Murat Nehri ve üstünde dağ keçilerinin gezdiği yüksek bir dağ var. Bakın şimdi enteresanlık neresinde arkadaşlar, bakın. Şurası Fırat Nehri. Bakın burası Golan Kaplıcaları. Aralık ayına girmek üzereyiz bakın. Murat Nehri'nin deresi hemen sıfırında. İç taraf buharlı olduğu için bulanık görünebilir ama içeride buhar var. Bakın dışarıya doğru da çok güzel buhar veriyor. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar burası Karakoçan Golan Kaplıcaları. 24 saat hizmet veriyor. Bay bayan istediğiniz şekilde gelip burada kaplıcalara, bu sulara girebiliyorsunuz. Aynı zamanda konaklama yerleri var, apar evler var. Bunun yanında çok güzel bir et lokantası var arkadaşlar. Buraya geldiğinizde arkadaşlar bakın şu hem buradan akan su hem de bu borudan akan suyun altında durduğunuz zaman size doğal bir masaj yapıyor su. Bakın şurada gördüğünüz bu taşın rengi bununla birlikte suyla birlikte bunun gibi ince kum tanecikleri geliyor ve bu gibi katmanları oluşturmuş arkadaşlar ve o suyla birlikte gelen kahverengi kumumsu maddenin ayaklar için, mantar için ve çeşitli cilt hastalıkları için çok iyi geldiği söyleniyor.
Suyun sıcaklık derecesi 60.
60 derece.
Evet, 60 derece.
Burada akan da aynı, burada akan da aynı.
Aynı, fark yok.
Ta ki Murat Nehri ile buluşana kadar. Bakın buradan Murat Nehri'ne dökülüyor.
Savaş abi buraya hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Sefalar getirdin. Seni burada aramızda görmekten gerçekten çok büyük şeref ve onur duyarız. Rota İnşaat'ın sahibiyim, yönetim kurulu başkanıyım. Elazığ'da inşaat sektörüyle uğraşıyorum abim.
Doğada Yaşam Savaş Bal'a öncelikle hayırlı akşamlar dileriz. Kendisine çok teşekkür ederiz. Organizasyon ve programlarına dahil oluyoruz ve birlikte yola çıkıyoruz. Kendisine adeta bir yol arkadaşlığı yapıyoruz. Kendisi bize bunu öncelikle bize böyle bir imkan tanıdığı için kendisine çok teşekkür ederiz. Savaş abi sayesinde şu an eksi değil artı 60 derecede 60 derece sıcaklıkta dışarıda geyiklerin ve dağ keçilerinin olduğu bir ortamda şu an Kaplıca'da adeta doğal bir tedavi görüyoruz. Bu arada ismim Murat, avukatım. Savaş abiye çok teşekkür ederiz. Kendisinin hukuk danışmanıyım. Selamlar, saygılar herkese.
Murat'cığım teşekkür ederim.
Rica ederiz Savaş abi.
Sağ ol. Beytullah sık sık gelir misin buraya?
Abi haftada bir kesin geliyoruz.
Haftada bir buradasın.
Haftada bir buradayız.
Ne güzel. Bizim de keşke imkanımız olsa da biz de haftada bir buralara gelebilsek.
Abi bu saatten sonra Golan kaplıcaların kapıları sana sınırsız açık. İstediğin zaman gelebilirsin.
Teşekkür ederim.
Baş tacısın abi.
Yüreği güzel kardeşim, sağ ol.
Başımın tacısın abi.
Arkadaşlar bakın bu bir su masajı. Gelen su çok sıcak. Bakın şu kum tanecikleri suyla birlikte yerin altından 60 derece sıcaklıkla bu kum tanecikleri suyla birlikte geliyor. Havuzun içinde de o kum taneciklerinden bayağı var. İçinde yürüdüğünüz zaman ayak mantarına çok iyi geliyormuş. Arkadaşlar hem gece hem içerisi bayağı bir buhar var. O yüzden görüntü tam net çekemiyorum. Aynı zamanda akan suların çıkarmış olduğu yankılı ses de benim yüksek sesle konuşmama neden oluyor, sesim ulaşabilsin diye. Bakın arkadaşlar, gelen su buradan Murat Nehri ile buluşuyor. Yani Kasım ayının sonları artık Doğu Anadolu bölgesinde Elazığ, Karakoçan dağlık bölgede havanın soğukluk derecesini tahmin edebilirsiniz. Yani şurada bir sınır var. Bakın yürüdüğümüz yer şurada bir sınır var. Bu tarafınız gayet güzel. Daha ilerledikçe arka taraflarda 60 derece suyun altına giriyorsunuz. Bu bir doğa olayı arkadaşlar. Bakın. Yani sizin bu havada girdiğiniz havuzdaki suyla Murat Nehri arasında 3-4 metre fark var arkadaşlar. Bakın buradaki su da gelip buradan nehirle buluşuyor. Yaz kış gelebiliyorsunuz buraya. Dinlenme tesisleri, konaklama, iaşe, her türlü imkanlar var. Arkadaşlar burası da Golan Kaplıcaları'nın restoran, çay içme, yemek yeme yerleri. Bayanlara ayrı, erkeklere ayrı kaplıcalara girme imkanı var.
24 saat hizmet veriyor. Arkadaşlar bugün aslında burayı daha geniş anlamda tanıtmak isterdim ama gündüz farklı bir ilçedeydik. Buraya geç geldik, yetişemedik ama yine de gördüğümüz kadarıyla, çekebildiğimiz kadarıyla sizlere burayı tanıtmaya çalıştım. Ama bir gün özellikle buraya, çünkü muhteşem doğa harikaları var. Doğa güzellikleri var. Murat Nehri'nin akışı ve yüksek sarp kayalıkların olduğu dağ, derede akan Murat Nehri, Golan Kaplıcaları, sıcak suya girdiğiniz yerde inanılmaz bir ortam. Bir yanınız yaz, bir yanınız kış gibi yaşıyorsunuz. Gelip görmenizi isterim arkadaşlar. Ben bir daha geleceğim buraya. Efendim farklı bir videoda tekrar birlikte olmak dileğiyle en güzel günler, yarınlar, geceler, mutluluklar sizlerin olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.